Quando la disperazione <laughs> e lo sconforto.
Çöp atıyorum bir dakika. Sağ gözüme bir şey olmuş. Nasıl yanıyor? Sabah sabah bununla uyandım. Sabah bütün çöplerimle çıktım. Tenekelerle camlar hariç. Bunları genelde bu saatte atmaktan çekiniyorum, çok gürültü oluyor diye. Ama zaten kenara da çıkarmadık. Çok daha yavaş birikiyor onlar. Bu saat 4 döngüsüne geri dönmek hoş olmadı. Çok yorgunum. Hiçbir şey yapmıyorum öğleden sonra. Yani videolar anlamında hiçbir şey yapmıyorum. Yani size ulaşan bir şey yapmıyorum. Kendi işlerimle uğraşıyorum. Dinleniyorum. Kedilerle vakit geçiriyorum. Dün akşam da Denizciğimin duygularıyla oynadım. Dizi izleriz dedim. Sonra yatakta oturuyordu. Ben de yanına oturdum ve o kadar, sonrası tamamıyla uyku. Dişlerimi fırçalamaya kalktım, sonra tamamıyla uyudum zaten. Akşam yemeğinden sonrası çok zor oluyor. Hiçbir şeye konsantre olamıyorum. Çok yorucu. Bugün de hava çok sıcak. Çamaşırlara yetişemedim. İçeride çalışırken giyecek tişörtüm yok. O yüzden yine ceketlere döndüm. İnanılmaz sıcak. Vakit kaybetmeyeyim diye giyip gidiyorum. İçeride çalışırken de sıcak oluyor. Bir an önce kurusalar da tekrar tişörtlerime dönsem. Çok baygın yoksa. Bu arada bakın, karnavalla çok yakın olduğumuzu nereden anlıyoruz? Bütün şehri bok ediyorlar. <laughs> Buralarda partilemişler. Ve bu daha hiçbir şey yani. Elimde video kanıtları var. Her sene neredeyse büyük meydanlardaki kutlamalar civarında böyle kaplanıyor her yer renkli kağıtlarla, parlak şeyler böyle, hani koriandole diyorlar. Süsler, her şey, herkes bir şeyler patlatıyor. Kiloluk paketlerde satıyorlar bunları. Baya baya millet sırt çantasında gezdiriyor herhalde. Hani çıkarıp bir anda üstüne atabilmek için. Belediye işçileri ekstra mesai yapıyor olmalı. Perşembeden önümüzdeki salıya kadar ben de içeride frittoleyle parti yapıyorum. Keşke ben de böyle fırlatıp birilerinin kafasına atabilsem onları. Böyle havaya atsam birilerinin kafasına inseler. Yakalayan yiyebilir. Sabah uyanınca yine bir baktım listeye. Geçen sene bugün 9 kilo yapmışlar. Ama yarın çarşamba gününe 7 kilo yapmışlar. O çıkış ve iniş nedir bilmiyorum. Belki de ellerinde yeterince hamur mu yoktu? Perşembe karnavalın ilk gününde 10 kiloya çıkıyormuş. Ben bari bugün 7 yapayım. 7 ya da 8, yarın 9. Öbür gün 10 ya da neyse artık, ne bileyim, giderek arttı. O ne öyle 9'a çık 7 yiyeyim. Büyük yolculuk. Büyük makinede yapmaya karar verdim bugün. Taraftan böyle kurabiyeler yapmak zorunda kaldık.
Benim buraya bakarken başım dönüyor genelde. O yüzden şimdi bırakıp gidiyorum bunu. 5 dakikaya falan anca toparlıyor. Geçen gün gördüm nasıl yaptığını. Gelen hamurun üzerine süt, maya, bir de bolca üzüm ekliyoruz. Böyle bir alarm kuracağım kendime. 5 dakikaya dönüp üzümleri de atarım. Şu kutuların içinde mayalandırıyoruz. Şimdi 2 tane bulacağım kendime, onu da ayarlayacağım. Okey, 5 dakika dedim ama yalandı. Yaklaşık 7 dakika geçti üzerinden, hamur şu şekilde. Birazdan giriyorum üzümlerle.